Bugün de ağlayan pasta yapıyoruz arkadaşlar. Yumurtalarımız açık sarı olana kadar çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi açık sarı oldu.
Yarım e, su bardağı süt, bir buçuk su bardağı un, yarım çay bardağı yağ, vanilya, kabartma tozu, üç yemek kaşığı da kakao koyacağız. Yağını döküyoruz, sütünü döktük. Vanilyamızı dökelim. üç yemek kaşığı da kakao. Bir buçuk su bardağı da un var. Bir bardak süt döküyoruz. Kekimiz daha ıslak olsun diye. Sütü çekecek kek. iki paket krem şanti koyuyoruz. Bir buçuk bardak süt koyuyoruz. Katılaşana kadar çırpacağız.
Bir spatula ile krem şantisini düzeltiyoruz. Ağlayan pastanın kakaosunu hazırlıyoruz. Daha sonra bir kaşık margarin koyuyoruz. Spatula ile düzelttiğimiz krem şantinin üzerine kakaosunu döküyoruz. Ve dilim dilim yaparak servis yapıyoruz. Afiyet olsun herkese.